Evrim Kırmızıtaş ile Emlak Dünyası programına hepiniz hoş geldiniz. Aralık ayının ilk günü, ilk pazartesi İnşallah hepimize bereketli gelsin diyerek değerli konuğuma dönmek istiyorum. Albayrak Beton Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Erdal Albayrak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Evrim Hanım.
Evet, Aralık ayı biliyorsunuz artık böyle yeni yıl gelmesiyle beraber son bir ay insanların hedeflerini koyduğu, biraz böyle hayallerini süslediği, biraz sadece gayrimenkul piyasası adı altına değil yeni kararlar aldığı bir zaman dilimidir.
Evet.
Dolayısıyla inşallah hepimize bereket getirsin diyorum. Peki sizin için 2025 nasıl geçti? Yani son bir ayı da değerlendirerek tabii değerlendirmenizi isteyeceğim.
Ekim'in son bir ayında gelişi belli zaten. Bugün ilk günüyüz. Yılı bitti gibi sayıyoruz. 2025 yılı sektör için, inşaat sektörü için ve bizim diğer bağlı işlerimiz için çok iyi bir yıl olmadı maalesef. Oldu demeyi çok isterdim ama maalesef olmadı. Bu çünkü biliyorsunuz zaten ülkemizdeki sıkı para politikası sebebiyle paraya ulaşımın zorluğu bütün sektörleri durdurduğu gibi bizim sektörde de olumsuz etkileri fazlaca görüldü. Buna rağmen yılın son çeyreğinde daha önceki dönemlere göre biraz daha rahat bir dönem geçirdik. İnanıyorum ki bu ivmeyle birlikte önümüzdeki yıl 2026'ya daha iyi başlayacağız diye düşünüyorum.
Şu ana kadar 1.293.033 adet satış gerçekleştirilmiş ve sektörde şu anda 1,5 milyon bandında konut satışlarının hedef, yani satış hedefiyle kapanacağı öngörüsü var.
Evet.
Siz bunu değerlendirirken beklentiniz çok daha yüksek miydi yoksa kredi faiz oranlarının yüksek olmasından insanların alım gücünün zayıflaması veya konut erişimine zorlaşması noktasında mı değerlendiriyorsunuz? Yoksa şimdi tabii Albayrak Beton'un sahibi olarak yoksa beton açısından mı? Yani siz hangi aşamada siz bunu değerlendirdiniz?
Evrim Hanım şöyle, tabii geçen sene 1 milyon 400 küsür bindi toplam satılan konut. Bu yıl zannediyorum onun üzerine çıkacak. Yani 1,5 milyonun üstüne çıkacak.
Aynen öyle. Aynen öyle. Geçen seneye göre daha iyiyiz.
Geçen seneye göre daha iyiyiz. Fakat belki bizimkisi bölgeseldir. Bölgesel olarak belki biz bunu yaşıyoruz. Bizim bölgemizde hareketli satışlar görmedik 2025 yılı içerisinde. Tahmin ediyorum bölgeseldir. Yani satışlarda, yani şimdi İstanbul'da büyük bir memleket.
Bölgesel hangi bölgeden bahsediyoruz?
İstanbul'un Avrupa yakası var, Anadolu yakası var, yabancının rağbet ettiği bölgeler var. İşte genellikle bu yıl satışı hızlı olan daireler 6-7 milyon lira bandında olan daireler.
Doğru.
Mesela bu tarzda konut üretenler bize göre daha şanslı idi. Onlar belki onlara sorduğunuzda bizim açımızdan güzel bir yıl oldu diyebilirler. Ama biz biraz daha üst segment bir konut üreticisi olduğumuz için bizim açımızdan çokça iyi, daha durgun geçti.
Daha durgun geçti. Daha durgun geçti diyebiliriz.
Evet.
Peki 2026 yılı için öngörünüz nedir?
Şimdi biliyorsunuz konutta talep yok olmuyor. Evet, satılmıyor şu anda ama yani o talep birikiyor bir şekilde. Ben 2026 yılının başıyla beraber bu biriken talebin artık harekete geçeceğini ve 2026 yılının Mart ayıyla birlikte konut satışlarının hızlı bir şekilde artacağını ve iki yılın sonunu da belki nasip olur da yine bir program yaparsak aynı tarihlerde rekor seviyede kapatacağını düşünüyorum.
İnşallah.
Çünkü çok ciddi bir birikmiş talep var. İsterseniz şöyle altını dolduralım. Şimdi son 3 yılda Türkiye'de üretilen konut adedi ortalama ruhsat sayısı 500 bin. Yapı kullanma izin belgesi sayısı da bununla örtüşüyor, 500 bin. Ama daha önceki 3 yıla baktığınız zaman bu 850 bin civarında. Şimdi aslında baktığınız zaman konut arzı da yok piyasada.
Doğru.
Yani bu konut arzının olmayışı aslında talebi karşılayacak kadar konutun üretilmediğini de gösteriyor. Aslında hükümetimizin de bu konuda bu konuyu görüp aldığı tedbirler var. İsterseniz ondan da biraz bahsetmek isterim.
Lütfen, çok sevinirim. Tabii ki.
Mesela son dönemde Emlak Konut'un, Çevre Şehircilik Bakanımızın sürekli çıkıp hem kiralık hem işte satılık yeni konutların arzını yapması tabii muazzam bir olay ve bence biraz da hem vatandaşın konuta ulaşımını kolaylaştırmak için hem de enflasyonun inşaat bazlı artışını engellemek için.
500 bin.
Çünkü sadece tüketmekten değil, tüketememekten de enflasyon olur inşaatta.
Katılıyorum.
Yani şu anda konut arzı yavaşladıysa bu bir enflasyon yaratacaktır. Çünkü sizin 3 liraya aldığınız konutu 4 liraya, 4,5 liraya almak gibi bir durumunuz olacak. Sanırım biraz da bakanlık bunu da öngörerek bu konut hamlelerini yapıyor ki bana göre de doğru bir hamle. O yüzden yani çok fazla konut stoğu yok ülkemizde. Piyasanın hareketlenmesiyle birlikte bir talep sıkışmasının olacağını da düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Tabii piyasaları canlandıracağı kesin. Yani 500 bin sosyal konut, üstelik 81 ilde. Yani Erdal Bey çok dikkat çekici.
Evet.
Yani sadece ama kiralık konut dediğimiz zaman da sadece İstanbul'da açıldı orada bir kontenjan.
Evet.
Dolayısıyla da aslında sadece dar gelirli ve ihtiyaca yönelik olan işte şehit aileleri, gazi aileleri ve hakikaten de bu konuda artık hayal olan, ev almaktan çok uzaklaşmış olan aileler için bir umut ışığı oldu ve şu anda da biliyorsunuz hala da onunla ilgili şeyler devam ediyor, başvurular devam ediyor.
Evet. Evet.
Sonra işte ben de biraz üzerinden geçeyim dedim.
Ve kat kat fazla geliyor.
Çok.
4-5 katı fazla talep.
Yani yok, 10 katı rahat olur. 500 binse 5 milyon gelir. Ama kura yöntemiyle çekilecek. Birçoğu hatta haksız yere belki de içeride bulunuyor. Yani maalesef ki bizim ülkemizde böyle bir durum söz konusu. Yani hak sahibi hak sahibi olan olmayanlar bizde karışabiliyor. Ama bence bu konuda hükümetimiz sıfır hatayla devam edecektir diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Bu konuda titiz davranıldığını düşünüyorum.
Yani hiçbir şekilde. Yani yatırım amaçlı kimsenin alınmamasını istemiyor aslında.
Evet.
Yani yatırım amaçlı değil de hakikaten de ihtiyaca yönelik kişiler orada otursun, anahtar teslim. Çünkü 2027 Mart'ta teslim. Baktığınız zaman jet hızıyla. Hani siz de bir inşaat grubunda hani düşündüğünüz zaman yani bir magic touch, yani sihirli bir dokunuş olması gerekiyor.
Tabii. Evet. Ya biliyorsunuz inşaat sektöründe bizim her türlü altyapımız var. Bu konuda çok dünyayla boy ölçüşen, dünyanın önünde bir ülkeyiz. Bu kadar kısa zamanda o konutları biteceği çok kesin. Çünkü deprem bölgesindeki yaşanan hadiseyi görüyorsunuz. Dünyada eşi benzeri yok bunun.
Doğru.
Onun için ne söz veriyorsa bakanlık tutacağından eminim.
Ben de inşallah takibinde devamında getirmiş oluruz bu haberin.
İnşallah.
Peki şimdi özellikle siz beton işinde olduğunuz için bu konuya değinmek istiyorum ve deprem dediniz az önce. Kentsel dönüşüm ve İstanbul'u bekleyen bir deprem var. Betonun bu konuda önemi nedir diye basit bir cümleyle sormak istiyorum. Herkesin anlayacağı dilde de cevaplamanızı isteyeceğim. Yani hani biraz öncesinde biliyorsunuz kuliste daha detaylı anlatmıştınız.
Evet.
Neden? Çünkü herkes o hani statik kurallarını vesaire bilemeyebilir. Haklısınız, anlıyorum da sizi. Fakat betonun bu konudaki önemi nedir?
Tabii deprem deprem deyip sürekli depremi gündeme getirip insanları korkutmak ya da öyle bir korku pompalamak istemiyoruz. İsteriz ki hiç böyle bir şey olmasın ama maalesef İstanbul'un gerçeği bu. Depreme hazırlık noktasında depreme dayanıklı bina konusunda betonun önemi çok büyük. Tabii tek başına değil, çünkü depreme dayanıklı yapı zeminden başlıyor. İyileştirilmiş bir zemin, iyi bir statik, iyi bir işçilik, iyi bir beton, iyi bir proje. Bütün bunların bütünlemesiyle.
Yani demiri var, betonu var, çimentosu var, işçilik var dediğiniz gibi bir sürü, hepsi bir kalem ve bir bütün.
Tabii sonuçta kesinlikle hepsinin kaliteli olması gerekiyor. Peki betonun önemi ne dersek? Beton tabii önemli bir dinamik. Diğerlerine göre daha önemli, yapıyı ayakta tutan şey. Kaliteli betonun üretim aşamasından ham maddenin, yani betonu üreteceğimiz ham maddenin kaliteli oluşuyla başlayıp üretim aşamasında da mevcut proseslere uyup, mevcut standartlara uyup bu şekilde betonu üretip mevcut üretilmiş olan sağlıklı ve kaliteli betonu kaliteli bir şekilde inşaatlara taşıyıp yine kaliteli bir işçilikle kalıba yerleştirmek gerekiyor. Tek başına bir beton şirketinin iyi beton üretmesi inşaatta iyi bir beton alacağınız anlamına gelmiyor.
Yeterli değil.
Çünkü betonda kalitenin tanımı biraz farklı. Ürünün üretim aşamasındaki kaliteye etkisi %50, kalan %50'si de bunun taşınması, kalıba yerleştirilmesi aşamasında. Bunu hep bir örnek veriyoruz.
Lütfen.
Diyoruz ki ya şimdi siz iyi bir et alırsınız.
Damak tadınız iyidir, keyifle gidersiniz. Etin en iyisini alır gelirsiniz. Ama bunu buzdolabınıza koymadan 2 saat dışarıda bırakırsanız 40 derece sıcakta onu ne yaparsınız?
Bitti.
Zehir haline getirirsiniz, mundar edersiniz.
Mundar ederiz. Evet, evet, evet.
Şimdi beton da aynı şekilde. Yani betonun size teslim ettiğimiz andan sonraki koruma süreçlerini yerine getirmiyorsanız bizim size ne verdiğimizin hiçbir önemi yok. Bizi de rezil edersiniz, kendinizi de rezil edersiniz. Peki buna bizim ülkemizde çok uyuluyor mu? Çok uyuluyor demek isterdim ama maalesef çok uyulmuyor. Ama sonuç her zaman üreticiden bekleniyor. Üretici bunu ne kadar anlatıyorsak, birebir de müşterilerimize de ne kadar anlatırsak anlatalım, yaygın bir uygulama olmadığı için maalesef çok fazla uyulmuyor. Ben buna insanların dikkatini çekmek istiyorum.
Evet.
Özellikle müteahhit arkadaşlarımızın dikkatini çekmek istiyorum. Uygulamada bulunan mühendislerimizin dikkatini çekmek istiyorum. Lütfen bu konuya biraz daha fazla hassasiyet göstersinler.
Çok güzel bir konuya değindiniz. Bir de deprem öldürmez, <clears throat> bina öldürür deriz. Hep bina öldürür. Neden? Çünkü işte maalesef ki işte 6 Şubat depreminde bile daha geçen sene, bir önceki sene yapılmış olan sıfır olan binalar bile depremde çökebildi. Yani yeni bina demek deprem yönetmene uygun demek de değil. Tabii böyle olunca insanlar iyice böyle bir kaos içine giriyor Erdal Bey. Şimdi herkes tabii teknik bilgiye sahip değil ya da müteahhitten istese de onları ilgili merciye sorduğunda yine bir güven kaybı var. Acaba o doğru mu söyledi? Bazen de artık Allah'a emanet noktasında hareket ediliyor. Yani ben bunu çok fazlasıyla görüyorum aslında. Ama tabii bile bile lades de dememek lazım. Şimdi 50 yıllık 60 yıllık bir binada artık beton çürüyor. Yani üzerinde çatlak var. Artık o binaya da girmemeli. Yani o kadar da değil.
Evrim Hanım, sizin programda mıydı hatırlamıyorum ama bizim bu konuda da alıcılara bir tavsiyemiz vardır. Aslında çok zor değil.
Galiba bu programdaydı.
Binanızı kendinizin denetlemesi hiç zor bir şey değil.
Doğru.
Mesela bugün biz işin her tarafında olduğumuz için, betona ham madde üreten, beton üreten, konut üreten bir firma olduğumuz için konut satış tarafında maalesef biz de müşterilerimizden aynı hassasiyeti görmüyoruz. Şimdi anlatacağım konuyla ilgili söylüyorum. Yani Evrim Hanım olarak gidip bir konut alacağınız zaman konutun projesini, maketini vesaire falan bunları merak ediyorsunuz. Bu çok doğal. Ama asıl işte bu söylediğim denetimin oluşabilmesi için, otokontrolün oluşabilmesi için, benim de kendimi denetlemem için sizden şu baskıyı görmem gerekiyor. Bu inşaatın kullanılan bütün malzemeleri, yani zemin etüdünden başlayıp kullanılan beton sınıfından, işte beton değerlerinden, demir değerlerinden, bütün hepsini görebileceğiniz bir karnesi var inşaatın.
Yani ortada bir yok yok. Bunu istediğinizde bunu size gösterebilirler. Ben hep şunu tavsiye ediyorum. Diyorum ki çok basit bir olay. Bir gayrimenkul danışmanı ile birlikte bir konut alıyorsunuz ya. Orada bir de mühendis danışmanla birlikte gidin.
Bravo.
Siz bu konuyu bilmek zorunda değilsiniz ama danışmanınız bunu proje yöneticilerinden sorsun, istesin ve size desin ki Evrim Hanım tamam bu projenin artık maketine de bakabilirsiniz, örnek dairesinde gezebilirsiniz desin.
Bravo. Araştırsınlar. Ya.
Bu konu inşallah oturur, biz oturmasını istiyoruz. Yani bu bir otokontrol de geliştirir. Düşünsenize şimdi ben bir müteahhitim, geldiniz siz bana ilk şeyi soruyorsunuz.
Kesinlikle.
Ya Erdal Bey bunun beton dayanımları ne? İşte bunun demir çekme deneyleri ne? Ne alaka ya, hiç böyle bir müşteri olmamıştı bu.
Ama ben İTÜ Jeofizik Mühendisiyim. Bunları sorabilirim de. Evet, bu konuda haklısınız.
Ama siz bile sormuyorsunuz.
Doğru. Bazen de insanlar işte şeye takılıyor. İşte fayans, hangi fayansı kullandınız? İşte biliyorsunuz hep içinde işte mutfak ankastreler varsa hangi marka?
Dış görünüşe
İşte hep böyle içerideki o detaylar, aslında bunlar ilgilenmiyoruz. Her ne kadar yine deprem bekliyor diyoruz ama bir taraftan da şimdi verilen bilgilerle ilgili soracağı mercilerle bile uğraşmıyor. İnsanlarımız uğraşmıyor. Farkındasınız değil mi?
kesinlikle zaten bizim de muzdarip olduğumuz konu o. Şimdi bahsettiğiniz gibi o bahsettiğiniz dış süslemeler, dış kaplamalar, bunların hepsini zevkinize göre defalarca değiştirebilirsiniz.
Aynen. Veya içini. Hı.
Ama o kaba yapıyı bir daha değiştirme şansınız yok.
Asla.
Deprem öldürmez, bina öldürür diyoruz. Depremde belki hasar almayacak bina hiç sıfır da hasar alabilir, hasar almayabilir de, az da hasar alabilir ama bizim için önemli olan o binadan insanların canlı olarak dışarıya çıkabilmeleri.
Evet. Can güvenliği mi, mal güvenliği mi?
Evet.
Tabii ki can güvenliği. Son 1,5 dakikaya girdik. İnanılır gibi değil Erdal Bey.
Ne kadar çabuk girdik Evrim Hanım.
Evet, halka arz sürecindesiniz ve bu çok fazlasıyla heyecan verici. Bu süreçle ilgili ne demek? Öncelikle neden halka arz tercih ettiniz? İki, meşakkatli bir süreç mi?
Evrim Hanım, halka arzı tercih etmemizin sebebi şirketimizin daha kurumsal bir yapıya taşıyabilmek, yatırımlarını, yeni yatırımlarına kaynak oluşturmak maksatlı. Bizden sonra gelen, biz bir aile şirketiyiz. Bizden sonra gelen jenerasyonun elinde şirketimizin heba olmaması için bir önlem aldık. Gerçi bizim çocuklarımızın böyle bir tavrı tarzı yok ama biz yine de önlemimizi alalım diye düşündük. Halka arz süreci yaklaşık 1,5 yıldır devam ediyor. Siz de biliyorsunuz son 7-8 aydır Sermaye Piyasası Kurulu'nun bu konuda bir şeyi vardı.
Meşakkatli.
İşi ağırdan aldılar. Çünkü o şey de var bu işin içerisinde. Anladığım kadarıyla biraz da ekonomi yönetimiyle koordineli gidildi. Çok fazla piyasalara paranın arz edilmesi istenmedi. Ama son zamanlarda yine halka arzların hızlandığını görüyoruz.
Biz de bekliyoruz şu anda. Umuyoruz ki yıl sonuna kadar olmadı Şubat, evet yani olmadı Şubat'a kadar olumlu bir haber alırız.
Olumlu bir haber gelir. En güzel zaman.
İnşallah bugüne kadar kendilerine konut ürettiğimiz, beton ürettiğimiz müşterilerimiz bizim ortağımız olurlar.
İnşallah Erdal Bey, çok güzel bir final oldu. Teşekkür ediyorum Albayrak Beton Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Erdal Albayrak.
Ben teşekkür ederim.
Ben de programın nasıl geçtiğini anlamadım. Hakikaten de halka arzınızda hayırlı uğurlu olsun. Şimdiden bol bereketli, kazançlı olsun inşallah.
Teşekkür ediyorum.
Peki bu haftanın da sonuna geldik. Haftaya aynı gün ve aynı saatte görüşmek dileğiyle. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar.